Herkese merhabalar. Bugün sizlere kürtaj işleminden bahsetmek istiyorum. Kürtaj dediğimiz şey istenmeyen gebeliklerin sonlandırılması işlemidir. Yani rahim içerisinin boşaltılması işlemidir. Düşüklerde ve içeride parça kalması durumunda da yaptığımız bir uygulamadır. Kürtajda hasta jinekolojik masada anestezi altında uyutulduktan sonra önce spekülüm takılır, daha sonra plastik kanülle vajenden geçerek rahim ağzından kanülle rahim içine girilir. Daha sonra bu kanüle negatif basınç sağlayan bir plastik enjektör takılır, rahim içerisi boşaltılır. İşlem çok ağrılıdır.
Kadın sağlığı ve estetikte tecrübe önemlidir. Doç.Dr. Adnan Yener, Kadın Doğum ve Tüp Bebek Uzmanı.